İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Yaşam Becerileri dersi. Bu dersin kalıcı hafıza tekniği ile anlayarak hızlı okuma tekniklerine göre uyarlanmış olan pekiştirme özetlerini göreceğiz. Bu dersin ilk 7 ünitesini vize sınavlarından önce işledik. YouTube hesabında da paylaştım. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Şimdi de 8-14 üniteden devam ediyoruz. 8. ünite, gürültü, kaynak ve hedef arasındaki iletişimin engellenmesine neden olan durumdur. Etkin dinleme, iletişimi kolaylaştıran etkenler arasında yer alan bireyin ifade ettiklerine saygı ile yaklaşıldığını ve bireyin anlaşıldığını hissettiren dinleme şekli olarak tanımlanmaktadır. Kanal, kaynağın mesajı hedefe iletmek için kullandığı yollar olarak tanımlanmaktadır. Buğra koşarak sınıfa girdi ve öğretmenine dün akşam evinde yaşadığı ilginç bir olayı anlatmaya başladı. Öğretmeni ona dönerek öğretmenin şimdi meşgul, büyükleri meşgulken rahatsız etmemelisin ifadesi ile yanıt verdi. Buğra arkasını dönerek sırasına oturdu. Şimdi buradaki öğretmen ahlak dersi verme iletişimi engelini kullanmıştır. 8. üniteden devam ediyoruz. Kişiler arası ilişkiler. Kişiler arası ilişkiler iki veya daha fazla kişinin ilişki kurmasını içermektedir. Bireyin partneri, ailesi veya arkadaşları ile kurduğu ilişkiler kişiler arası ilişkiler kapsamında ele alınmaktadır. Kişiler arası ilişkilerin olumlu olması bireyin genel yaşamı üzerinde de olumlu bir etki doğurmaktadır. Bireyin kişiler arası ilişkilerinin olumlu olması onun sosyal becerileri, ilişki kurduğu kişinin özellikleri ve ortam özellikleri ile yakından ilişkilidir. Kişiler arası ilişkiler arasında olmaması gereken yanlış olan bilgi, kişiler arası ilişkilerin temelini başkaları ile girdiğimiz çatışmalar oluşturmaktadır bilgisi tamamen yanlıştır.
Kişiler arası ilişkiler bağlamında akran ve arkadaş ilişkileri önemli bir yer tutmaktadır. Bu bağlamda akranları tarafından kabul görmek kişiler arası ilişkileri güçlendirir. Kişiler arası ilişkilerin iyi olması akran kabulünü artırır. Kişiler arası ilişkileri iyi olanlar arkadaşları tarafından daha fazla tercih edilir. Kişiler arası ilişkileri iyi olmayanlar arkadaşları tarafından reddedilir. Buradaki yanlış olan bilgi, kişiler arası ilişkileri iyi olanlar arkadaşları için hep güzel şeyler düşünürler. Arkadaşlık becerisinin merkezinde yer alan görevler, sosyal etkinlik becerisine sahip olma, bağışlayabilme, çatışmaları yönetebilme, birlikteliği başlatma. Yanlış olan bilgi, arkadaşlarına maddi yardımda bulunma. 8. üniteden devam ediyoruz. Akran ilişkileri, akran kabulü gören çocuklar daha sosyal, işbirlikçi ve empatiktir. Akran kabulü gören çocuklar akademik yönden başarılıdırlar. Akran reddi yaşayan çocuklar daha az sosyaldir. Kişiler arası ilişkileri zayıf olan çocuklar daha fazla red görebilmektedir. Yanlış olan bilgi, akran reddi yaşayan çocuklar alt sosyoekonomik düzeyden gelen çocuklardır. Kişiler arası ilişkileri etkileyen unsurlar, paylaşma ve arkadaşlık gibi sosyal becerilere sahip olma, başkalarıyla ilişkilerimizde iletişim becerilerimizin iyi olması, karşımızdaki kişiyi anlama becerimizin olması, yüksek empati becerisi. Yanlış olan bilgi, cinsiyetimiz. 9. ünite. Duyusal empati, bireyin empati kuracağı kişinin duygu ve düşüncelerini anlayıp en uygun tepkiyi verebilmesidir. Çocukta öz farkındalığın oluşmasını etki eden unsurlar, oyun materyallerinin zenginliğidir. Arkadaş ilişkilerinin güçlenmesi ve empati becerisinin artması beraberinde iletişim becerisinin arttığını göstermektedir. Bilişsel düzeyde empatik beceri yaşamın ergenlik döneminde gözlenmeye başlamaktadır. Okul öncesi dönemde empati becerisinin temellerinin atıldığı dönemdir. Empatik beceri, empati kurduğun kişiye onu anladığını aktarabilme ve hissettirebilme olarak tanımlanmaktadır. Empati becerisi iletişim becerilerinden en fazla etkilenir.
9. üniteden devam ediyoruz. Ergenlik döneminde öz farkındalık becerisi, ergenin dönemde yaptığı meslek seçiminin sağlıklı olabilmesi için yüksek öz farkındalığına sahip olması önemlidir. Ergenlik döneminde bireyin yaşamının daha sağlıklı ilerlemesi için öz farkındalığının yüksek olmasına ihtiyaç duyulmaktadır. Ergenlik döneminde öz farkındalığın yüksek olması zararlı alışkanlık kazanımını engelleyen bir unsurdur. Öz farkındalığı yüksek olan birey riskli durumlar karşısında hayır diyebilir. Buradaki yanlış olan bilgi, ergenlik döneminde birey sosyal çevresiyle ilgili olduğu için öz farkındalığı zor gelişir. Öz farkındalığı yüksek olan bir bireyde gözlenebilecek özellikler: birey biricik olduğunun farkındadır. Birey eşsiz bir kimliğinin olduğunun bilincindedir. Birey güçlü ve zayıf yönlerini iyi bilir. Birey kendisi ile ilgili gerçekçi değerlendirmeler yapabilir. Yanlış olan bilgi, birey sürekli eksik olduğunu düşünür. Empati becerilerinin gelişimi, oyun ve oyuncağın kalitesi, çocukla geçirilen zamanın kalitesi, çocuğa verilen dönütler, oyunlarla yetişkinin verdiği tepkiler. Yanlış olan bilgi, çocuğun doğduğu ülke. 10. ünite. Belirli nesne, olay veya bireylerin insanın iç dünyasında uyandırdığı izlenim, duygu olarak tanımlanmaktadır. Duyularla baş etme, bireyin yaşadığı olumlu ve olumsuz tüm duygularla kendine özgü baş etme mekanizmalarını geliştirmesi olarak açıklanmaktadır. Çocukların stresle baş etmesine yardımcı olacak etmenler, davranışı anlama, empati, saygı, saydam olma. Bu etmenler arasında olmaması gereken yanlış olan bilgi sorumluluk almadır. Orta çocukluk döneminde çocuğun stresle baş etme becerisini en az etkileyen unsur çocuğun gittiği okuldur. Ergen bireyi strese sokacak durumlar, reddedebilme korkusu, bir gruba ait olmama korkusu, sınavlar, fiziki görüntü. Cinsiyet bunlar arasında değildir.
10. üniteden devam ediyoruz. Stresle baş etme becerisinin kazandırılması için ergen bireye yardımcı olabilecek davranışlar, çocuğa kendini ifade etme becerisini kazandırmak, çocuğu etkin dinleme, çocuğa hayır deme becerisini kazandırma, çocuğa problem çözme becerisini kazandırma. Yanlış olan bilgi, çocuğa yaşadıklarına şükretmeyi öğretme. Stres yaşamın birçok alanında karşımıza çıkabilmektedir. Stres, canlının bedensel ve ruhsal sınırlılıklarının tehdit edilmesi ve zorlanması ile ortaya çıkan durumdur. İnsanoğlu karşılaştığı stres karşısında psikolojik ve fizyolojik bir dizi tepkiler ortaya koymaktadır. Stresli durumlar karşısında göz bebeklerinin büyümesi, avuç içinin terlemesi gibi durumlar yaşanabilmektedir. Yanlış olan bilgi, stres tüm bireylerin ondan kaçmaya sürükleyen bir süreçtir. 10. üniteden devam ediyoruz. Duygularla baş etme, bebeklik ve okul öncesi dönemde bireyin duygularla baş edebilmesi için ebeveyn desteğine ihtiyaç duyulmaktadır. Orta çocukluk döneminde çocukta duygularla baş etme bir önceki döneme göre daha çok bireyselleşmiştir. Ergenlik döneminde birey duygularla davranışsal boyutta tepki göstererek baş edebilmektedir. Ergenin bu dönemde katılmış olduğu sosyal etkinlikler duyguları ile baş etmesinde model olabilecek unsurlar içerebilmektedir. Yanlış olan bilgi, duygularla baş etme becerisi karar verme ve öz farkındalık becerilerinden büyük ölçüde etkilenmektedir. Duyguların gelişimi, bebeklik döneminde duygular temel ihtiyaçlar doğrultusunda ilerler. Okul çağı çocuğunun duyguları başarılı olma isteği ve akran ilişkileri etrafında şekillenir. Ergenlik döneminde duygular daha yoğun ve karmaşık bir hal alır. Duyguların doğru algılanması bebeklik döneminde bireylerin doğru algılanması ile yakından ilgilidir. Yanlış olan bilgi, ilk okul döneminde duygular diğer dönemlere göre daha fazla riskli davranışların sergilenmesine neden olur. Duyguların düzenlerken izlenen adımlar, duygusal tepkileri kontrol etme, duygusal tepkileri izleme, duygusal tepkileri değerlendirme, duygusal tepkileri değiştirme. Yanlış olan bilgi, duygusal tepkileri tahmin etmedir.
11. ünite. Özel gereksinimli birey, akranları ile zihinsel, fiziksel, duygusal ve sosyal yönden farklılık gösteren ve yaşamda desteğe ihtiyacı olan bireyi ifade etmektedir. Yaşam becerileri öğretiminde bireyin sahip olduğu ön koşul beceriler önemlidir. İşbirliğine dayalı öğretim, ortak bir amaç için birlikte çalışılan farklı yetenekteki çocukların bir araya gelerek birbirlerine yardımcı oldukları süreçtir. Üst üste denemelerin yapıldığı, bu denemelerin birbiri üzerine bindiği ve defalarca tekrarının yapıldığı öğretim stratejisi ayrık denemelerle öğretimdir. 11. üniteden devam ediyoruz. Özel gereksinimli bireye yaşam becerileri öğretiminde dikkate alınması gereken unsurlar, bireye özgü yöntem belirleme, bireye uygun materyaller hazırlama, bireyin ön koşul becerilerini kontrol etme, bireyin akademik performansını kontrol etme. Buradaki yanlış olan bilgi, tıbbi tanı öğretilecek yaşam becerileri için incelenmesi gereken durumdur. Özel gereksinimli bireye yaşam becerilerini kazandırabilmek için yapılması gerekenler, aile-okul işbirliği, bireysel performansın belirlenmesi, ev-okul eğitim planının yapılması, aile eğitimi yapılması. Yanlış olan bilgi, özel gereksinimli bireyin okuma yazma becerisinin kontrol edilmesi. Yaşam becerisi, kişisel bakım, ütü yapma, rakamları bilme, mesleki beceriler. Para kullanma bunlar arasında değildir. 11. üniteden devam ediyoruz. Özel gereksinimli bireylere kazandırılacak ev içi becerileri, yemek hazırlama, temizlik yapma, misafir ağırlama, telefon etme. Alışveriş yapma bunlar arasında değildir. Özel gereksinimli bireylere öğretilecek yaşam becerileri için kullanılan öğretim stratejileri, model olma, yapılandırılmış öğretim, beceri analizi, ayrık denemelerle öğretim. Yanlış olan bilgi doğrudan öğretimdir. Özel gereksinimli bireylere öğretilecek yaşam becerileri için kullanılan yöntemler, işbirliğine dayalı öğretim, doğrudan öğretim, akran öğretimi, etkileşim öğretim. Yanlış olan bilgi ayrık denemelerle öğretimdir.
12. ünite. Topluma uyum becerileri kişilerin bireysel ve toplumsal yaşamın devamı için bilgi, beceri ve kazanımların tümünü kapsamaktadır. Akıl yürütme mesleki beceriler arasındadır. Özel gereksinimli bireyin mesleğe hazırlanması için ön koşul becerileri, eleştirel düşünme, öz bakım becerileri, okuma yazma becerisi, sosyal beceriler. 12. üniteden devam ediyoruz. Öz bakım becerisi, el yüz yıkama, diş fırçalama, giyinme, banyo yapma. Kendini ifade etme bunlar arasında değildir. Sosyal beceri, paylaşma, özür dileme, kurallara uyma, işbirliği yapma. Dinlenme bunlar arasında değildir. Eğlence ve boş zaman etkinlikleri ile elde edebilecek kazanımlardan kendini ifade etme, işbirliği, yardımlaşma, sorumluluk alma. Okuma yazma bunlar arasında değildir. Öz bakım becerisi kazanmada rol oynayan önemli etmenler, el-göz koordinasyonu, dikkat süresi, komutları algılama ve uygulama, görsel ve işitsel hafıza. Yanlış olan bilgi sosyoekonomik düzeydir. 12. üniteden devam ediyoruz. Sosyal beceriler ve iletişim becerileri eksik olan bir kişi, akran reddi, içe kapanma, problemli davranışlar, olumsuz duygular göstermektedir. Bunlar arasındaki yanlış olan bilgi arkadaşları arasında popüler olmadır. Özel gereksinimli bireye yaşam becerilerini kazandırmak için yapılması gerekenler, aile, okul işbirliği, bireysel performansın belirlenmesi, ev okul eğitim planının yapılması, aile eğitimi yapılması. Yanlış olan bilgi, özel gereksinimli bireyin okuma yazma becerisinin kontrol edilmesidir. Topluma uyum becerileri, ev temizliği yapma, başkalarından bilgi alma, alışveriş yapma, telefon etme. Bilgisayar kullanmak bunlar arasında değildir. 13. ünite. Aile, çocuğun katıldığı ilk sosyal ortamdır. Çocuklara yaşam becerilerinin kazandırılmasında ailenin ebeveyn yetkinliği konusunda eğitilmesinin en önemli nedeni, anne baba tutumlarının öğrenilebilen davranış örüntüsü olmasıdır. Ailenin çocuk gelişimi açısından en iyi tanımlaması yapılmıştır. Bu çocuğun kişiliğin temellerinin atıldığı, ilk sosyal bağların kurulduğu ve kişiliğinin belirlenmesinde merkezi bir yere sahip olduğu toplumun en küçük yapı taşıdır. Baskıcı anne baba tutumu karşısında zayıf özgüven çocukta oluşabilecek özelliklerdendir.
Gevşek tutum sergileyen anne babanın çocuğunda meydana gelebilecek davranış veya kişilik gelişimi, çocuğun problem çözme becerisinin yüksek olmasıdır. 13. üniteden devam ediyoruz. Aile ile ilgili tanımlara bakıldığında ailenin farklı niteliklerden bahsedilmesinin yanında ortak özellikleri: aile evrensel bir kurumdur. Aile kişiliğin şekillenmesinde önemli rol oynar. Her aile üyesi sorumluluk ve toplumsal kurallara sürekli ve geçici özelliklere sahiptir. Aile çocuğun yaşam becerilerini geliştirmesinde önemli bir rol oynar. Yanlış olan bilgi, her ailenin tutumları farklılık gösterebilir. Çocuğun yaşam becerilerini kazanmasında anne baba tutumu, anne babanın model olması, anne babanın ebeveyn yetkinlik düzeyi, anne babanın kültürel farklılıkları önemli rol oynamaktadır. Anne babanın yaşı yanlış olan bilgidir. Sağlıksız anne baba tutumu karşısında çocukta meydana gelebilecek davranış değişiklikleri, davranış bozuklukları, saldırganlık, yalan söyleme, iletişim güçlüğü. Özgüven ve sorumluluk sahibi olmak bunlar arasında değildir. Karar verebilme becerisine sahip çocuk, başarılı, kendi ayakları üzerinde durabilen, kararlarının sorumluluklarını alan, karşısındaki kişinin kararlarına saygı duyan kişilerdir. Anne babasının yönlendirmeleri ve önerileri ile ilerleyebilenler bunlar arasında değildir. 14. ünite. En iyi öğretmen ömür boyu öğrenci kalabilendir cümlesi ile öğretmenin öğrencileri anlaması, empati kurabilmesi önemlidir, vurgulanmak istenmiştir. Dünyada her şeye değer biçilebilir ama öğretmenin eserine değer biçilemez cümlesi ile öğretmenin eseri olarak ifade edilen kişi öğrencidir. Öğretmenin çocuğa yaşam becerilerini kazandırma konusundaki rolleri, sınıf yönetimi, öğretim ilke ve yöntemleri, öğretim stratejileri, model olma. Öğretmenin model olması, öğretmenin sınıf içerisinde konuşmasına dikkat etmesi, davranışlarının düzgün ve kontrollü olması. Sınıf yönetimi iyi olan bir öğretmenin özellikleri, özendirici ortam oluşturmak, düşünmeyi sağlayıcı açık sorular sormak, cevapları sabırla bekleyip kesmemek, tarafsız olmak. Yanlış olan bilgi, öğrenci fikir ve düşüncelerini önemsememektir.
14. üniteden devam ediyoruz. Doğru ifadeler. Öğrenci büyük ölçüde anladığı ve kabul ettiği kurallara uymaya özen göstermelidir. Öğrenci ilgi ve yeteneğine yönelik anlamlı etkinliklere düzenli olarak yönlendirildiğinde disiplin sorunları en alt düzeye indirgenebilir. Yönetim istenmeyen davranışları olumsuz bir biçimde denetim altına almaktan çok öğrencinin zamanını üretici etkinliklere yöneltmesini en üst düzeye çıkaracak bir yoldur. Öğretmenin amacı öğrencinin üzerinde bütünüyle kontrol kurmak değil, öğrencilerin kendi kendini kontrol etme becerilerini geliştirmesini sağlamak olmalıdır. Yanlış olan bilgi, öğretmenin amacı öğrenciyi kendi kontrolü altında tutmaktır bilgisi yanlıştır. Öğretim teknikleri kavramı, öğretim yönetimini uygulama biçimidir. Öğretim materyallerini sunmada ve öğretim etkinliklerini örgütlemede izlenen özel bir yoldur. Öğretim yöntemi bir tasarım ve planlama, öğretim tekniği ise bunun uygulama biçimidir. Anlatım yönteminde öğretmenin biçimi ve kullanacağı sorunların nitelikleri birer tekniktir. Yanlış olan bilgi, sınıf nasıl davranılacağını göstermektedir bilgisi yanlıştır. Etkili öğrenmenin genel ilkeleri güdülenme, dikkat, ilişki kurma, pekiştirme. Ceza bunlar arasında değildir. Öğretme stratejileri kavramı, dersin hedeflerine ulaşmayı sağlar, yöntem seçimine yön veren genel bir yaklaşımdır. Bir dersin hedeflerine ulaşılmayı sağlayan yöntem, teknik ve araç gereçlerin belirlenmesine yön veren genel yaklaşımdır. Özel hedeflerle alakalıdır. Yöntemlerde öğretim tekniğini belirlememektedir bilgisi yanlıştır. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için YouTube kanalına abone olun ve beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. İyi çalışmalar.